Çocuklar, bu dersteki konumuz kombinasyon. Kombinasyon kavramı ile ilgili örneklerimiz olacak. Ee, şimdi bir örneğimiz A kümesi bir, iki, üç. Bu elemanlardan oluşuyor. Kümesinin iki elemanlı kombinasyonlarını ve iki elemanlı permütasyonlarını yazınız diye soruyor. Şimdi sorumuzun bir ekran görüntüsünü alalım. Şimdi kombinasyon ne demek? Öncelikli olarak bir onu açıklayalım. Şimdi kombinasyon seçimdir. Permütasyon ise bu yaptığımız seçimin sonucunda bir sıralamadır. Permütasyonda sıralama ön plandadır. Tabii ki seçimin ardından gelecek bir sıralama ama kombinasyonda sıralama olmaksızın sadece seçmektir. Ee, bir nevi bir kümenin alt kümelerinin sayısını bulmaktır. N, R birer doğal sayı. R küçük eşit N olmak üzere N elemanlı bir A kümesinin R elemanlı alt kümelerinden her birine A kümesinin R'li kombinasyonu denir. R'li kombinasyonların sayısı, bakın C kombinasyonun C'si N'in R'li kombinasyonu ya da burada kombinasyonda özel bir gösterim şekli N'in R'lisi, şöyle altlı üstlü yazıyorum. N faktöriyel bölü R faktöriyel çarpı N eksi R faktöriyel şeklinde yazılacaktır. Evet, bir ekran görüntümüzü alalım. Evet, ekran görüntüsünü alıyoruz. Bununla ilgili sorumuzun çözümüne bir bakalım. Burada çözüm e, örnek iki demiş. Biz önce bir çözüm bire bir bakalım. Ondan sonra örnek ikiye geçeriz. Şimdi bir, iki, üç bu kümenin ikili kombinasyonları ve ikili permütasyonları. Kombinasyonlarında sıra önemli değil. bir ile iki olabilir, bir ile üç olabilir, iki ile üç olabilir. Bakın bu bir küme, alt küme gibi düşünün bunları. Yani bir, iki, üç kümesinin iki elemanlı alt kümelerinin sayısı üç tanedir. Ama bunları diziliş bir de sıralanışı ön planda tutarsak bir, iki, iki, bir, bir, üç, üç, bir, iki, üç, üç, iki. Dolayısıyla bu bulduğumuzun iki katı kadar oldu. Bakın şimdi bu altı tane oldu. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Bunu. Şimdi e, ikinci örneğimizde diyor ki beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı kombinasyonlarının sayısını soruyor. beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı kombinasyonlarının sayısı.
Hemen bunun da çözümüne bir bakalım. beşin üçlü kombinasyonu. beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı beş eksi üç faktöriyel. Ne oldu? beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. beş, dört, üç faktöriyel, üç faktöriyele kadar geldim. üç faktöriyelleri sadeleştirdim. Buradan da karşımıza ne çıktı? yirmi bölü ikiden on çıktı. beşin üçlü kombinasyonunu bulurken beşten geriye doğru üç tane yazabilirim. Şu şekilde beş, dört, üç bölü aşağının faktöriyeli üç faktöriyel üç çarpı iki çarpı bir, yani üç faktöriyel. üçler gitti. iki ile de dört gitti. iki kaldı. beş kere iki on. Yani ben beşin üçlü kombinasyonunu sanki permütasyonu bulur gibi beşin üçlü permütasyonunu yazıp bir de üç faktöriyele bölebilirim. Yani kombinasyon beşin üçlüsü demek, beşin üçlü permütasyonu bölü üç faktöriyel demektir. Kombinasyonda da böyle bir formülümüz var. Ayrıca bunu da kullanabiliriz. Buradan sonuca ulaşabiliriz. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Şimdi A kümesi A, B, C elemanlarından oluşuyor. Bu kümenin iki elemanlı kombinasyonlarını ve iki elemanlı permütasyonlarını yazın diyor. Şimdi ikili kombinasyonlarını yazalım öncelikli olarak. Önce seçimler değil mi? Alt kümeler, iki elemanlı alt kümeler. A ile B olabilir. A ile C olabilir. B ile C olabilir. Şimdi gelelim ikili permütasyonlarına. Şimdi burada da sıralamalar önemli. A virgül B ikilisi. Bu A B olabilir, B A olabilir. Bu A C olabilir, bu C A şeklinde sıralanabilir. Bu B C olabilir, bir de C B şeklinde sıralanabilir. Bakın üst tarafta üç tane, alt tarafta altı tane. Evet, ekran görüntüsünü alıyoruz. A kümesi dört elemanlı, bir, iki, üç, dört. Ee, kümesinin üç elemanlı kombinasyonlarını yazınız diyor. Sayısını istemiyor ama yazın diyor. Neler olabilir şimdi üç elemanlı? bir olur, iki olur, üç olur. Bunu yazabilirim. Sonra bir olur, iki olur, dört olur. Başka bir olur, üç olur, dört olur. Ve son olarak da iki olur, üç olur, dört olur. Bunlardan başka üç elemanlı kombinasyonlarını bulamayacaksınız. Toplam dört tane kombinasyonu varmış.
Tabii bunu formülle bulacak olsaydık ne diyecektik? dördün üçlü kombinasyonlarının sayısı. dörtten geriye doğru üç tane say. dört çarpı üç çarpı iki bölü üç faktöriyel. Böyle yazabilirdik. Yani dört çarpı üç çarpı iki bölü üç faktöriyelde iki, üç çarpı iki çarpı bir de üçler ikiler götürdü. dört bölü bir dört. Bakın aynı sonuca ulaştım. dört tane. Bu formülle rahatlıkla bulabiliriz. Ekran görüntümüzü alalım. yedi elemanlı bir kümenin dört elemanlı kombinasyonlarının sayısını soruyor. Yani yedinin dörtlü kombinasyonları. Ne olacak? yediden geriye doğru dört tane bir sayacağız. yedi, altı, beş, dört. dörde kadar değil bakın. dört tane. Bölü dört faktöriyel. Hadi burada bir yine dört faktöriyeli açalım. Sadeleştirmeler varsa sadeleştirmelerimizi yapalım. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. dörtler gitti. üç ile ikinin çarpımı altı. altıyı götürdü. beş kere yedi otuz beş. Bölü bir zaten etkisiz. Demek ki otuz beş tane dört elemanlı kombinasyonu, yani yedi elemanlı bir kümenin dört elemanlı alt kümelerinin sayısı otuz beş tanedir. Evet, ekran görüntüsünü alalım. on elemanlı bir kümenin üç elemanlı kombinasyonlarının sayısı isteniyor. Demek ki onun üçlü kombinasyonu. ondan geriye doğru üç tane sayacağım. on, dokuz ve sekizi çarptım. Bölü üç faktöriyel. Yani on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç faktöriyelde üç çarpı iki çarpı bir. üç ile dokuzu sadeleştirdim üç. iki ile sekizi sadeleştirdim dört. üç kere dört on iki, on ile çarptım yüz yirmi. Demek ki bizden istenen yüz yirmi tane üç elemanlı e, kombinasyon, e, seçim, alt küme mevcut. Ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi diğer bir örneğimiz kombinasyon kavramında e, içerisinde bilinmeyenlerin bulunduğu, biraz da formüllerin kullanıldığı sorulara geçeceğiz. N artı birin ikili kombinasyonu eşittir n eksi birin ikili kombinasyonu artı on beş olduğuna göre n kaçtır? Bu da kombinasyon yazılımı, bu da kombinasyon yazılımı. Yani ben bunu n artı birin ikilisi eşittir. Bunu da n eksi birin ikilisi böyle de yazabilirdim. Bakın şöyle de yazabilirdim. Ya da bu şöyle de yazılabilirdi. N artı birin ikili kombinasyonu eşittir. Gene aynı n eksi birin ikili kombinasyonu artı on beş gibi yazabilirdim. Bu yazımlar aynı şey. Hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi sorumuz çözümlü.
Şimdi formülden gidiyor. N artı birin ikili e, kombinasyonu n artı bir faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı n artı bir eksi iki faktöriyel. Bu da n eksi bir faktöriyel bölü e, ne oldu? iki faktöriyel çarpı n eksi bir eksi iki faktöriyel. Bir de artı on beş. Şimdi şuradaki parantez içlerini bir düzenledi. N eksi bir oldu. Burası da n eksi üç oldu. E, n artı bir faktöriyeli n eksi bire kadar indirgedi. N artı bir, n ve n eksi bir faktöriyel. Bölü iki faktöriyel zaten ikiye eşit. N eksi bir faktöriyeller gitti. Burayı da n eksi üç faktöriyele kadar indirgedi. N eksi bir, n eksi iki, n eksi üç faktöriyel bölü aşağısı da iki çarpı n eksi üç faktöriyel. Bunlar sadeleşti. E, geriye ne kaldı? Bakın e, n artı bir çarpı n bölü iki. Burada da n eksi bir çarpı n eksi iki bölü iki. Bir de artı on beş kaldı. Ha, ben e, şöyle içler dışlar çarpımı da yapabilirim. Ya da her tarafı iki ile çarpabilirim. Burayı da iki ile, burayı da iki ile çarparsam hem bunu hem bunu da iki ile çarpmam lazım. Bakın şu ikiler bir gider. Bu ikiler gider. Burası otuz olur. O zaman bunu dağıttığım zaman n kare artı n eşittir. Bu ifadeyi açıp bir de otuz ekleyeceğim. N kare eksi üç n artı iki artı otuz olacaktır ki n kareler sadeleşti. Buradan dört n eşittir otuz iki, n eşittir sekiz bulundu. Evet, ekran görüntümüzü de alalım. iki çarpı n artı birin n'li kombinasyonu eşittir n artı birin ikili kombinasyonuna olduğuna göre bizden neyi bulmamız isteniyor? Şimdi yine formülle gidelim. iki çarpı burası n artı bir faktöriyel bölü n faktöriyel çarpı buradan da n artı bir eksi n faktöriyel gelecek eşittir. Burası da n artı bir faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı n artı bir eksi iki faktöriyel gelecek. Şimdi şuradaki n artı bir faktöriyeller her iki tarafta da birbirine eşit olduğu için bunları sadeleştirebilirim. O zaman şöyle bir içler dışlar çarpımı yapmadan önce şu parantezlerin içini de bir düzenleyelim. Bakın şurada n'ler gidiyor. Burada sadece bir faktöriyel kalıyor. Yani iki bölü n faktöriyel. Şu bir faktöriyel olduğu için yazmama gerek yok. Yukarıda bir var. iki faktöriyel ikiye eşit. Burası da n eksi bir faktöriyele eşit. Şimdi artık içler dışlar çarpımı yapabilirim. iki ile ikiyi çarptım dört. dört çarpı n eksi bir faktöriyel eşittir n faktöriyele. Eşitliğin sağ tarafında bulunan n faktöriyeli n çarpı n eksi bir faktöriyel olarak da yazabilirim. Bakın burada n eksi bir faktöriyeller her iki tarafta çarpım durumunda olduğu için sadeleşir. O zaman bizden istenen n değeri dört olarak bulunur. Ekran görüntümüzü alalım.
İkinci sorumuzda n'in birli kombinasyonuyla n'in ikili kombinasyonlarının toplamı yirmi sekize eşitse bizden n değeri isteniyor. Ee, şimdi n'in birli kombinasyonu demek, şöyle de yazabilirim. N'den geriye doğru bir tane yaz. O zaman n bölü aşağısı da bir faktöriyel. Artı bu da n'den geriye doğru n çarpı n eksi bir bölü o da iki faktöriyel. Eşittir yirmi sekiz. Böyle yazabiliriz bunu. Peki burası n artı burası n çarpı n eksi bir bölü iki eşittir yirmi sekiz. Payda eşit diyebilirim. Şunu hani bir gibi düşürüp bunu iki ile genişletelim. iki n artı, bunu da içeriye dağıtırsam n kare eksi n bölü iki eşittir yirmi sekiz. Buradan iki n'den n çıktı, n kaldı. Yani n kare artı n eşittir. yirmi sekizi de iki ile çarparsam elli altı. N parantezini alırsam n çarpı n artı bir eşittir elli altı. elli altı da e, yedi ile sekizin çarpımına eşittir. Ardışık iki sayının çarpımı. Burada da ardışık iki sayının çarpımı zaten. Buradan n yedi, n artı bir de sekiz olacak bakın. N eşittir yedidir. Bizden istenen n değerini bulmuş olduk. Yine ekran görüntümüzü alıyoruz. N'in ikilisi, n eksi birin ikilisinin toplamı otuz altı olduğuna göre bizden n'i bulmamız isteniyor. N'in ikili kombinasyonu n bölü e, n'den pardon geriye doğru iki tane n'i yazdım, n eksi biri yazıyorum, bölü iki faktöriyel. Artı n eksi birden geriye doğru iki tane yazacağım. N eksi bir çarpı n eksi iki bölü gene iki faktöriyel eşittir otuz altı. iki faktöriyeller ikiye eşit. Yukarıda n, n çarpı n eksi bir, bu ne olacaktır? N kare eksi n. Artı buradaki ifadeyi çarptığım zaman n ile n'in çarpımı n kare, eksi bir ile n'in çarpımı eksi n, e, eksi bir ile eksi ikinin çarpımı artı iki, bir de ne kaldı geriye? N ile eksi ikinin çarpımı eksi iki n kaldı. Bölü iki, öbür tarafa atalım, bu yetmiş iki olsun. Şimdi burada bir düzenleme yapalım. N kareleri topladık. iki tane n kare var. Eksi n, e, eksi n daha, eksi iki n, iki daha, eksi dört n. Sonrasında da artı iki eşittir yetmiş iki. Peki buradan e, her tarafı ikiye bölsem n kare eksi iki n artı bir eşittir otuz altı olacaktır. Peki buradan e, N kare eksi iki n eşittir. biri öbür tarafa eksi götürürsem otuz beş olacaktır. N parantezine alırsam n çarpı n eksi iki eşittir otuz beş. Bu da yedi çarpı beş diye yazsam, bakın büyük olan yedi, iki eksiği de beş. Yani n eksi iki de beş olacak ki demek ki n buradan yediye eşitmiş. Bizden istenen n değeri yedi olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi gelelim dersimizin son örneğine. N'in birli kombinasyonuyla n'in sıfırlı kombinasyonlarının toplamı dört çarpı n'in ikili kombinasyonu bölü n şeklinde verilmiş. Bizden n isteniyor. Şimdi çocuklar bir özellik olarak n'in birli kombinasyonu yani şu n'e eşittir. N'in sıfırlı kombinasyonu bire eşittir. Bunu yazabilirim. Peki bir de n'in ikili kombinasyonunu da bulalım. N'in ikili kombinasyonu n'den geriye doğru iki tane yaz. Sonra iki faktöriyele böl. Yani n çarpı n eksi bir bölü iki olacak. Hadi şimdi bunları toplayalım. Burası n. Burası bir. Eşittir dört çarpı bu ifade n çarpı n eksi bir bölü iki. Bir de bölü n var. Şimdi burada n artı birimiz mevcut. Tamam. Şu dört ile şu ikiyi sadeleştirirsem burada iki kalacak. O zaman burası iki n çarpı n eksi bir bölü n kalacak. E burada da şu n'leri sadeleştirirsem bakın n artı bir eşittir iki çarpı n eksi bir olacak. Artık ikiyi içeriye dağıtabilirim. N artı bir eşittir iki n eksi iki. N'leri bir tarafta, sayıları öbür tarafta toparlayalım. iki n burada kalsın. iki n. N'i bu tarafa atalım eksi olarak. Sol tarafta da bir vardı. Buradaki eksi iki de öbür tarafa artı olarak geçti. Demek ki üç eşittir. iki n'den de n çıkarsa n kalacaktır. Benden istenen n değerini böylece üç olarak bulmuş olurum. Evet, ekran görüntümüzü alabiliriz. Şimdi dersimizde kombinasyon kavramına başlamış olduk. Kombinasyonla ilgili e, tanım e, gerektiren işlemler, buradaki örnekleri yaptık. Şimdi bundan sonraki derslerimizde kombinasyonla ilgili işlemlerimize, özelliklerimize devam edeceğiz.